Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, e, videoya geçmeden önce arkadaşlar hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle e, kutlarım. Kurban Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. E, İnşallah sevdiklerinizle mutlu bir bayram geçirirsiniz arkadaşlar. E, bugün kafes temizliklerimizi yaptık arkadaşlar. Bütün kafeslerimizi tertemiz ettik. Zaten toplamda şu an kaç kafesimiz var? E, on iki, on altı, on yedi, on sekiz tane kafesimiz var. Sultanların kafesleriyle birlikte. Onun haricinde dolaplarım var. Ee, balkon aldıktan sonra ilk defa bir video çekiyoruz burada. Hatta şu an camımız da açık. Arkadan belki sesler geliyor olabilir. Çünkü ben terledim burada iş yaparken. Buranın ısısını da yükselttik süpürge çalıştığı için. Normalde burası yirmi altı idi. yirmi altı buçuk, yirmi yedi gibiydi. Bakın yirmi dokuza kadar yükseldi arkadaşlar. Birazdan düşer. Dediğim gibi o süpürgenin motoru sıcak hava üflüyor. Üflediği yerde tam bu komodinin burasıydı. Ee, evet, akşamları kuşlarımız bu şekilde kafeslerinde, e, tünüyorlar. Işıklarını yakmıyorum. Hani sadece ledler yanıyor. Tepedeki ışığı yakmıyorum. Şimdi tepedeki ışığı da yakacağım. Hemen yakalım. Evet, balkonumuzun ışığı da içeridendi. Evet, içerinin ışığını, balkonun ışığını da yaktıktan sonra böyle bir ortam oluyor arkadaşlar. E, kuşlar için gayet güzel, ideal bir, e, ortam oldu. İçeriye göre çok çok güzel oldu. E, şöyle de yerlerimizi falan gösterelim. Dediğim gibi tertemiz ettik. E, eşya atmadan önce derin bir temizlik yapacağız. Derin temizlikten kastım nedir? E, şu içerideki dip bucak temizliği yapacağım. Arkaya biriken tozlarımız oluyor mesela. Bakın duvarlara yapışan pislikler oluyor. En ince ayrıntısına kadar temizliyoruz arkadaşlar. Bakın burada da taban ızgaramız var. Bunu da temizleyeceğiz. Eşya atmadan önce tabii ki bu yapacağımız temizlik. Ee, büyük ihtimalle düşüneceğim havalar böyle giderse balkon, e, dışarının ısısına göre yaklaşık iki üç derece kadar oynuyor. Düşük, düşük oluyor. Ee, böyle giderse arkadaşlar bir on on beş güne kadar kuşlarımıza eşya atmayı düşünüyorum. Şu an balkon cidden ferah. Orada yirmi dokuz yazdığına bakmayın. Süpürge çalıştı ve üflediği hava direkt, e, oradaki cihaza gitti. O yüzden dolayı sıcak gösteriyor. Videonun sonuna kadar büyük ihtimalle o yirmi sekiz buçuğa kadar falan düşer. E, her neyse. Dediğim gibi akşam ilk defa videomuzu çekiyoruz. E, çok çok güzel bir görüntü oluyor. Ledleri falan yaktığım zaman hava karanlık olduğu için. E, hava kararmaya yakın ledlerimizi yakıyoruz. E, buradaki ışığı yakmıyorum akşamları. Sadece video çekersem, e, yakacağım arkadaşlar. E, ve bu arada yeni kuşlar alacağız. E, dişi kırık, e, muhabbet alacağız. Erkek kırık muhabbet alacağız. E, bir tane de arkadaşım, arkadaşımızdan, e, erkek sultan papağanı gelecek arkadaşlar. O gelen sultan papağanını da, e, şu dişimizle eşe atacağım. Bakın burada lütino dişimiz var. Şöyle gösterelim sizlere. Bununla eşe atacağım. Bunu da, e, şu sağ alt kafeste eşe atmayı düşünüyorum. Oradaki yavrumuz da bayramın ikinci günü. E, bir tane abime söz vermiştim. Zaten söylemiştim Sivas'tan bir abime. E, papağanı ona vereceğim. Orası boşaldığı zaman da artık yeni kuş geldiği zaman onları eşe atacağım. Dediğim gibi bura böyle eğer giderse ısılar. Kuşların zaten çoğu tüyden çıktı, buraya aldım alalı. Bakın arkadaki erkek mesela diken diken tüyleri gözüküyordu. Şu an tertemiz arkadaşlar. Odaklayabilirsek gördüğünüz gibi hani tüy dökümü bitmek üzere. Ağır tüyde olan sadece bir D F'miz var. Dişi.
Bakalım, dediğim gibi bir kırık dişi alacağım. Bir tane kırık da erkek alacağım. İkisi de gayet güzel kuşlardan. Bir tane o dişiyi alacağım. Dişiyi zaten biliyorsunuz önceden gene bizdeydi. Üretimhaneye gitti. Tekrardan geri gelecek şimdi bize. Ee, eşlemeyi e, çok nadir. Eşlemesi çok nadir arkadaşlar. Biraz narin kuş. Hani sabır gerekiyor bol bol. Ona göre bir erkek bulup baskın eşe atacağım. Şöyle de yavrularımıza bakalım bir. Yukarıda sultan yavrularımız var. Altta taburem var. Taburemi çekiyorum. Evet. Bismillah. Yavrulara bakabilir miyiz? Evet. Bir gri olan gözüküyor. Diğeri de bu sağ taraftan gözüküyor arkadaşlar. Her neyse, daha fazla rahatsız etmeyelim. Bugün mamalarını verdik. Gördüğünüz gibi bunların kafesleri de tertemiz. Hepsininkini yeni temizledim. Bitirir bitirmez direkt videoya başladım sizler için. Temizken bir güzel bir video çekeyim dedim. Şunu soran illaki çıkar büyük ihtimalle, bunu söyleyelim. Bu meyan kökü arkadaşlar. Yapacağımız mamaya katacağız. Biliyorsunuz evde artık kendimiz hazırlıyoruz mamalarını. Hatta yakın zamanda elle besleme maması bile yapmayı düşünüyorum. Bakalım elimizden gelecek mi? Deneyeceğim bakalım. Evet, buradaki erkeklerimiz de tüyden çıktılar arkadaşlar. Artık eşe hazır bir durumdalar ama dediğim gibi ısı bu halde giderse bir on beş günlük ısı tahminine bakacağım bizim bulunduğumuz yerin. Eğer kafama yatarsa belki kuşları eşe atabilirim. Aşağıda e, sizin düşüncelerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu arada sormak istediğiniz sorular varsa aşağıya video e, yorum kısmına yazın. Bir sonraki videoda videonun başında sorularınızı yanıtlayayım arkadaşlar. Videonun başında yanıtlayacağım sizlere. Onu da söyleyelim. Yani sorunuz varsa bu videonun altına yazın. Bir sonraki videonun başında da sizin sorularınızı cevaplayacağım. Öyle söyleyelim yani. Bir tane takipçimiz, e, bizi takip eden arkadaşımız e, yazmış öyle. Hani biz soralım sen bir sonraki videonun başında cevapla diye. Gayet güzel bir düşünce bence. Ben de öyle yapayım dedim. E, kuşlar şu an dediğim gibi tam anlamıyla hazırlar. Sadece bir tane hasta erkeğimiz var. Şurada D F. Evet, dışarıdan motor sesi geliyor. Geçsin, ondan sonra devam edelim. Camı kapatmamın sebebi normalde dışarıdan gelen sesleri kesmek için. Yani bu sesleri kesmek için de ama e, süpürge çalıştığı için birazcık ısındı bura. O yüzden dolayı camı kapatmadım. Her neyse. Orada D F erkeğimiz var rahatsız. Onu asla eşe atmıyoruz arkadaşlar iyileşene kadar. Ve şurada da obez bir kuşumuz var. Onu da dediğim gibi eşe atmayacağız. Her videoda söylüyoruz. Baksanıza şunun göğsüne. Şöyle yaklaşalım. Çok ciddi bir yağlanması var bunun. Umarım geçirebiliriz. Evet, şöyle sıra sıra kuşlarımızı gösterelim. Dediğim gibi aşağıya e, düşüncelerinizi bekliyorum. Eşe atalım mı, atmayalım mı? Eşe atmadan önce şu B S T kafesinde e, yapmam gereken bazı eksiklikler var arkadaşlar. Onları tamamlamam lazım. Bunlar ne? E, tünekleri sabitlemem lazım. En önemlisi yuvaları iyice bir temizlemem lazım. Çünkü o yuvalar geçtiğimiz sezon çalıştı. Temizlemiştik ama tekrardan bir temizlik gerekiyor. E, ince detaylı temizlik.
E, köşe bucak, köşe bucak temizlenecek yani arkadaşlar. Ama en önemlisi tünek sabitleme olacak. Tünek sabitlemeden kastım, bakın burada kafesi sabitledik. Karşıdaki aparatlarla sabitledik. E, çiftleşmenin daha sağlıklı olabilmesi için, yumurta doluluğunu sağlayabilmek için tüneklerin sabit olması gerekiyor ve kaymaması lazım arkadaşlar. O yüzden dolayı tüneklerimizi sabitleyeceğiz. Dediğim gibi eşe atalım mı atmayalım mı? Ee, sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Şu an hani bu ayarda giderse e, üreme için gayet uygun bir havası var şu an buranın. Orada yazan yirmi dokuza aldanmayın dediğim gibi yirmi altı yirmi yedi idi ben buraya geldiğimde. Temizliğe başladım. Zaten küçük bir yer. Pimapen. E, ins-, bir insanın nefesiyle bile ısınabilecek bir yer arkadaşlar şu an burası. E, süpürge de dediğim gibi ısındığı için havayı direkt oraya üflüyordu. Arkası oraya dönüktü. O da ısıttı. Ya hani ben bana kalırsa bir on beş güne kadar kuşları eşe atmayı düşünüyorum. Ee, sizlerin de dediğim gibi düşünceleri benim için çok çok önemli. O yüzden yazılan her yorumu okuyorum arkadaşlar. Kalp atamasam da okuyorum. Sizden de güzel yorumlar bekliyorum. Seni daha yeni soktum kafese. Bir daha çıkartamam şimdi. Temizliği bununla beraber yaptık. Bu benim omzumda, kafamda, e, sırtımda, her yerinde gezdi arkadaşlar. Ben kafesleri temizledim. Bu da beni izledi sağ olsun. Benden ayrı kalamıyor. Değil mi? <laughs> Çok cana yakın bir papağan bakalım. Diğerleri de umarım öyle olur yuvadakiler. Evet, sen terlemişsin. Hepsi uyku modundaydı. Ben temizliğe bir giriştim. Hepsi uyu-, uyandı. Şu an bir tek bu terliyor. Büyük ihtimalle bu da, e, kendi eşini gördü. Kur falan yaptı sağa sola. Bakın kendi eşi de terlemiş. Bunlar birbirlerini gördüğü zaman sağa sola uçuyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı bunlar terlediler büyük ihtimalle. Dediğim gibi şu an cidden hani burası üretim için çok çok uygun. Hani ben kendim de burada duruyorum ve hiç bunalmıyorum. İçeri gibi asla değil. Aynen, bir de şey söyleyecektim. Sadece süpürgenin ısısından değil. Şu an kapıyı kapattım. İçeride şu an fırın çalışıyor arkadaşlar. Ee, fırının ısısı da direkt buraya doğru geliyor. O da ısıttı burayı. Balkonun kapısını şu an kapattım. Tabii ki ısıyı kestik. Ee, temizlik yaparken mecbur açık bırakmak zorunda kaldım. Süpürgenin, e, fişini falan oradan takmıştım. Her neyse, bakın bu erkekler şu an hazır ve nazır bekliyorlar eşe atılmayı. Kremio erkeğimiz var. Bunun eşi bellidir. Albino. Ama e, kafama eserse eş değişikliği yapabilirim. Farklı renkte yavrular almak istersem. E, burada renkli erkeğimiz var. Cidden bunun rengi çok çok güzel arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Nazar değmesin kuşumuza. Ya her renk var yani hayvanda. Yok yok arkadaşlar. Şuna baksanıza sırtına, e, şu özellikle boyun kısmına, başla gövdenin birleştiği kısma, yani sakalların alt kısmı. Hayvan rengarenk. E, bir tane de pentetimiz vardı. Maalesef onu bir hastalık girmişti bir kere. O zaman kaybettik. Kaybettiğimiz kuşlar arasındaydı. Evet, buradaki dişlerimiz de hazır. Hatta şu D F birazcık ağır tüyde dediğim gibi ama çok sıkıntı çıkartacağını sanmıyorum. Zaten bunları biz kür uyguladık. Gerekli vitaminleri verdik. Sadece yapmamız gereken ne? Ee, kalamar kemiği olmayan kafeslere kalamar kemiğini takacağım arkadaşlar. Ve yeni papağan geldiği zaman onu bir, e, üç gün dört gün neyse artık bu kafeste tek başına bekletmem lazım. Ondan sonra yanına dişisini atacağım.
E, buradaki yuvaya girer diye düşünüyorum. Eğer hani bu tarafta boş kalırsa papağanları da burada bırakmayı düşünüyorum. Çünkü yuvalık girişi yukarıda. Ama dediğim gibi aşağıdaki yuvaya da papağanlar giriyorlar. Her neyse şu dişilerimizi gösterelim sizlere. Kavga ediyorlar şu an. Şu suluğu şöyle takıp şuradan bir fotoğraf çekebilirsek çok güzel olacak. Kuşları da rahatsız etmeden. Şurada bir kapağımız daha var arkadaşlar. Telefonu oradan sokacağım. Evet. Bir fotoğraf alalım. Ee, Instagram adresinden soru cevaplamıyorum. Tekrardan e, bunu buradan duyurayım. Instagram'dan sadece kuşların e, anlık videolarını, fotoğraflarını paylaşıyorum arkadaşlar. Instagram adresimizden de bizleri takip edebilirsiniz. E, yakın zamanda çekiliş yapacağız. iki üç tane sponsorumuz var. Artık hangisi bize göre uygun gelirse, e, hangisinin teklifi daha iyi olursa hiçbir şekilde ücret almıyorum. E, kafes ya da herhangi bir malzemenin çekilişini yapıyorum arkadaşlar. Ben benim adıma çekiliş yapıyorum. Hani kafes gönderiyorum ama kanalımda reklamını yapıyorum. Dediğim gibi yakın zamanda yapacağız. iki üç kişiyle şu an görüşme halindeyim. Evet, gidecek yavrumuz da bu. Yani gidecek olan sultan papağanımız. İbiği falan çok güzel arkadaşlar. İbik dediğim şu gagasının üstündeki uzun tüy. Çok sağlıklı maşallah, öyle gözüküyor şu an. Ee, buradaki dişilerimiz de yuvada yatıyorlar. Özellikle şu albino ve buradaki e, spangle dişimiz yeşil yani. Sarı yeşilli spangle oluyor arkadaşlar. O dişimiz bakın tekrardan yuvaya girdi. Yumurtlamak istiyorlar yani. Evet, burada rahatsız olan kuşumuz var. Bunun da tüneklerini falan iyice temizleyeceğim. Hatta bunun kafesini değiştireceğim. Eşe atacağım erkekleri kafeslere yerleştirdikten sonra dişileri de yanlarına atacağım. Burada da Japoneslerimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bayramdan sonra gelecek yeni kuşlarımız yaklaşık bir beş altı gün sonra gelir tahmini. E, dişimiz daha erken gelecek. Erkek ve papağan büyük ihtimalle geç gelecek. Papağan belki daha da geç gelebilir. E, hatta belki gelmeyebilir ama gelecek diye konuşmuştuk. Gelişmelerden sizleri haberdar ederim. Evet, şöyle erkeklerimizi de gösterelim son kez. Yakışıklılarımız, ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. E, desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenirseniz aşağıya düşüncelerinizi yazarsanız yorum olarak çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.